Afyonkarahisar'da topraksız tarım domates üretimi yapıyoruz. Bu ürettiğimiz domatesleri şu an dünyanın birçok ülkesine ihraç ediyoruz. Yapmış olduğumuz üretimimiz Afyon bölgesinde sadece jeotermal su kullanaraktan topraksız tarım sistemiyle son model yapılan bir üretim tesisidir. 1 metrekareden yaklaşık 55 kilo domates üretim yapıyoruz. Bu da yıl sonunda toplamda 2 milyon kilogram domates üretimi olarak adlandırılmaktadır. Tesisimizde 55 personelimiz çalışmakta. Bunun %95'lik dilimini bayan personeller oluşturmaktadır. Tesisimizdeki tüm yapılan kültürel işlemler, hasat işlemleri bayan personeller tarafından yapılmaktadır. Hasat yapılan domateslerimiz dünyanın birçok ülkesine, başta Polonya, Bulgaristan, Romanya, Ukrayna, Rusya, Birleşik Arap Emirlikleri, Balkan ülkeleri gibi birçok dünyanın ülkelerine ihracat edilmektedir. Ürünlerimizden çok güzel olumlu dönüşler alıyoruz. Bunun ana maddesi iyi tarıma dayanıklı olması, ürünlerimizin organik olması. Şu an dünyanın dört bir tarafından aldığımız yorumlar Sandıklı domatesi adı altında bir marka oluşturulup dünyanın dört bir tarafına Sandıklı domatesini sevdiriyoruz.
Jeotermal sera demek yaklaşık yılın 11 ayı üretim yapılıyor anlamına geliyor. Serada çalışan personelimiz domatesleri çok profesyonel bir şekilde yetiştirip işçiliğini yapıyorlar. Bu konuda çok fazla zorlanmıyoruz. Yaklaşık 11 ay boyunca baktığımız için gayet titiz ve dezenfekte kurallarına uymamız gerekiyor. Bir çocuk besler gibi, bir bebeğe bakar gibi bakmamız gerekiyor. Çünkü 11 ay boyunca normal bitki ömrü için gayet uzun olduğu için bu kadar bitkiyi bu kadar süre sağlıklı bir şekilde tutmak için gayet özen göstermemiz gerekiyor.